Kesinlikle.
Bize peygamberlerin kitaplarında Yafet'in topraklarının genişlemesi, Yafet'in hükümdarlığının genişlemesi ve gücün doğudan batıya geçmesi hakkında neler oldu hakkında bilgi verin lütfen.
Evet, Daniel kitabının bize söylediğine göre ulusların zamanlarının başladığında Nabukadnezar zamanında Daniel 2, Daniel 7 ve diğerleri güç Sam'ın soyundaydı. Nabukadnezar Irak'tan olduğu için ve ondan sonra Medes ve Pers krallıkları, Cyrus, Pers kralı ve diğerleri.
Eski Ahit'in sonuna kadar güç doğunun elindeydi.
Ah evet, kesinlikle.
Evet.
Ama genç bir adam geldi, Büyük İskender olarak tanınan ve çok kısa süre yönetti çünkü gençliğinin baharında öldü. Ama Tanrı ona kapı açtı ve Sam'ın soyu üzerinde hüküm sürdü. Ve bu çağdan itibaren Büyük İskender aracılığıyla güç doğudan batıya doğru geçmeye başladı ve ondan sonra Romalılar geldi. Daha sonra da modern çağda Fransızlar ve İngiliz krallıkları gelmeye başladılar ve sonra da Amerikalılarla Ruslar geldiler. Batı'nın gücü bugüne kadar sürdü. Eski çağın başında Nuh'un söylediği gibi Mesih'in gelişinden 1500 yıldan fazla bir süre önce.
Bu Tanrı'nın geleceği yönlendiren kitabı. Biz gerçekten de Tanrı'nın kitabı önündeyiz.
Kesinlikle. Tabii.
Kim bu kitabı ve Nuh'un sözlerini okursa, insanlık tarihinin de nasıl oluştuğunu görür. Diyebiliriz ki bu sözlü bir esin. Bu anlam esini değil.
Bu bir mucize. Evet.
Bu sözlü bir esin. Sözler gerçekten de oldu.
Evet.
Biz Tanrı'nın kitabının karşısındayız. Ben Tanrı'nın lütfunun Sam, Ham ve Yafet'in soyunu yeni antlaşmada nasıl kapsadığını öğrenmek istiyorum.
Bakın görüyorsunuz hiç kimse iyilik yapmadı. Bir kişi bile ama Rabbimizin lütfu herkesi içeriyor. Ham'ın soyunu da kapsadı tabii. Elçilerin İşleri 8. bölümde okuyoruz. Etiyopyalı hadım. Bu adam tapınmak için Kudüs'e gitti. Fakat boşuna ruhsal hiçbir armağan almadan geri döndü. Bakın Tanrı onun yüreğini gördü değil mi? Ruh Filipus'a git dedi, şu arabaya yetiş. Ve Filipus adama İsa hakkındaki iyi haberi verdi. Böylece bereketler Ham'ın soyuna da ulaşmış oldu. Elçilerin İşleri 9. bölümde bereketlerin Sam'ın soyuna ulaştığını görüyoruz. Tarsuslu Saul hakkında okuduğumuzda 10. bölümde bereketlerin Yafet'in soyuna ulaştığını göreceksiniz. Cornelius hakkında okuduğumuzda ise Centurion 3 birbirini